Allah Celle Celaluhu'ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun ki bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyayı şereflendirdiği şu büyük gecede bir araya getirdi. Elhamdülillah bakıyoruz, bu geceyi kutlayanlar, bu geceyi kutlayanlar ehli sünnet. Allah Celle Celaluhu ehli bid'ate şu geceyi kutlamayı nasip etmiyor. Değil mi? Bakıyoruz Vahabilere, bakıyoruz reformistlere, bakıyoruz Kur'an yeter diyenlere, bakıyoruz mealcilere, ehli bid'ate bakıyoruz. Bu gece kutlanamaz, bu gece şöyledir, bu, değil mi? Bak Allah Celle Celaluhu onları nasipsiz bırakıyor şu büyük gecenin faziletinden. Elhamdülillah. Ehli sünnet olmanın farkı bu gece bile ortaya çıkmış oluyor. Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı tabi gönderdi. Hazretimiz diyor ki, bal bal demekle ağız tatlanmaz. Bal bal demekle ağız tatlanmaz. Su su demekle de susuzluk gitmez. Seviyorum seviyorum demekle de insan sevmiş olmaz. Sevginin ispatı lazım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini iddia eden kimsenin <coughs> sevdiğini ispat etmesi lazım. Sahabe-i kiram fidâke ebi ve ummi ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Annem babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dediler ve onlar bu sevgilerini ispat ettiler. İspat ettiler. Bizim bugün peki ispatımız ne olacak? Bizim bugünkü ispatımız bir. <coughs> Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çok anacağız. Çok salatu selam getireceğiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. İnşallah önce bununla bir amel edelim. İkincisini sonra söyleyeceğim. İnşallah Hazretimizin her mevlid kandilinde yaptığı bir adeti var. Üç kere mevlid salavatı. Salat-ı Ümmiye dediğimiz bu teravihlerde de okuyoruz ya. Üç kere inşallah hep birlikte o salatu selamı okuyalım. Ondan sonra sevgimizin ispatının ikincisini inşallah bugün konuşmaya çalışacağız. <coughs> Allah Celle Celaluhu nasip ettiği kadarıyla. Buyurun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Allah Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatlerine cümlemizi nail eylesin inşallah. Şu gecemizi şimdiden kabul eylesin inşallah. Hazretimiz e, her gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yüz salavatımızın garanti olması lazım diyor. Her gün yüz salavat en az Efendimizin hakkıdır diyor bu üzerimizde. O yüzden her gün yüz salavatımız olacak. Ne olacak? İşe giderken bile değil mi? Bir tesbih döndüğün zaman eder yüz salavat. Mutlaka yüz salavat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a her gün getireceğiz. Bizim sevgimizin <coughs> ispatı da bu şekilde oluyor. Bu birincisi.